I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines.
Şuradan alt yazıları nereden okuyoruz ya?
Malzeme var mı abi?
Al şunu, bunu al, bunu al. Yapıştır. Şey yap, kendine malzemeler yap. Sonra sen benim üstümden kazmaya başla.
Tamam.
Güzel, çok kişi olacağız ya böyle, o iyi olacak ya.
Ne bileyim. Maxi diye küfürbaz Maxi. Kaya benden
Gel gel Furkan, sen de gel oğlum. Senin gibi adam. Oy.
Abi
Bizim survival oynayanlara özel şey açtık.
Böyle girdi.
Oda açtık. Maxi. Arif gel. Sana göstereceğim ne yapacağını.
geliyorum abi.
Bak şu üstteki tavanlarda hani biz çarpıyoruz ya. Onları kaz abi.
Ben 1.16.5'ti değil mi? Biliyorum abi.
Evet evet. Bak bak.
Oy, ben maden buldum.
IP'yi de atabilir miyim?
Lan elmas buldum sandım lan. Kaya kaya kaya.
Açma duvar. Heh.
Mineshaft buldum.
Geliyorum. <laughs> Burada. Bu dinlenme resmen.
Kömür niye almıyorsun?
Yalnız beyler şey diyeceğim şimdi, ben Minecraft çok iyi oynarım. Haberiniz olsun, speedruncıyım ben.
Ah!
Senin sandığını buldum.
Neyse kanka, mikrofon kapalı.
Lan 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 sandık gitti.
Geliyorum şimdi söyle.
Üstüne atladım sandığının. İçinde ne var dedim. Bir anda sandık şu an gitti çünkü. Göremiyorum diye sandık yok. Al sana kazma. Gel.
Lapis için taş kazma yetiyordu değil mi? Evet.
Yok yetmiyor.
Yok, demir lazım.
Hayır demir olması gerekiyor.
Yetiyor oğlum.
Geldi mi üstüne?
Evet, taş yetiyor. Aga burada creeper var.
Şu karşıda bir tane deli var.
Ali arkanda creeper var.
Hayır. Hayır.
Ali arkanda creeper var diyorum, çocuk arkasına koşuyor.
<laughs>
Köy bulmaya mı çıksam acaba ya? Sıkıldım.
Oğlum bir sürü hayvan var.
Bir sürü var.
Benim ölmeyeceğim. Arkana bir baksana.
Oha kanka, burada spawner mı var?
Galiba. Al. Oğlum zombiler oğlum çok garip ya.
Oha lan, çok çok fazla bunlar. Çok fazla bunlar.
Hayır bak öldürüyorsun yenisi doğuyor anında.
Evet evet. Aga jitter click'i seviyor musun Furkan sen?
Ben nerede?
Ben jitter click mantığını hiç sevmiyorum. Evet evet, eskiden vardı.
Ben çok seviyorum. Hayır. Dalma bana. Dalma bana. Kaya neredesin?
Gel gel.
Nerede bizim eşyalarımız? Daha kaç.
Kanka ben burada öldürüyorum.
Hayır. Öldüm ben. Ağa takıldım ya. Öyle bir şey. Ben TP atacağım.
Demir kazma yapmak isteyen varsa sandığa demir koydum.
Oğlum ya.
Yapmak isteyen alsın.
Lan.
Selam. Nerede bizim eşyalarımız?
Ben çok farklı yerdeyim. Oha oha. Girme girme girme. 3 tane falan
Aa beyler, bir ağaç
Hayır.
ardı arda.
kırdım ve hepsi geliyor.
Kapat.
O modu indirdiniz mi?
Kapat.
Ali arkamızda kapalı.
Kapat. Kapat. Hayır. <laughs> Hayır. Lan 50 burada kaldı. <laughs> Ana, lan.
Beyler bir ağaç kırdım ve hepsi.
Lan.
Siz zorda mı oynuyordunuz lan?
Kaya, biz yerimizi kaybettik. Hard'da oynuyorduk.
Ben hiç fark etmedim.
Aa, oğlum şu an kayanın arkasında 5 tane <laughs> zombi var.
Aga bunlar çok ya.
Kaya baksana arkana.
Evet evet. Oha.
Lan şuraya gitmemiz lazım.
Kazma lazım. Allah, Ali arkanda. Sen beni koru, ben bunu kırıyorum. Sen beni koru, ben bunu kırıyorum.
Gelme lan. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni.
Kırdım, gel gel gel. Kırdım kırdım.
Kaç. Kaç. Lan buraya gidin. Creeper var iki tane orada. Kaç. <laughs> La hayır ya.
Oha oha. Oha. Abi yapmayın abi.
Hayır.
Abi kardeşim o benim abi.
Kaya önümde 4 tane zombi var.
Game rule açsak olmuyor mu?
Kaç. Kaç.
Hayır.
Heh.
Kaç. Kaç.
Game rule açsak olmaz mı?
Game rule bilmiyorum.
Kaç.
Açalım ya. Hiç keşfe çıkamayız ki o zaman.
Gamerule açın bu arada beyler. Gamerule olsun aynen. Gamerule olsun.
Hiç keşfe çıkamayız ki o zaman.
Lan
Bir kere öldük mü eşyayı bulamayız.
Aynen yani. Bir yere gidelim
Tamam.
Mesela ben şu an batık gemi almaya gideceğim.
sonra oluyor.
Tamam abi, açıklamaya gerek yok abi, <laughs>
Öldüm, eşya nasıl olacak?
bizim eşyaları nereden alacağız biz Kaya?
tamam. Biliyorum.
Burası şu an var ya ana baba günü.
Evet. Aha burası. Bu kimin? Bu senin Ali, gel gel gel.
Oh. Lan iki tane bir tanecik tahta kılıç bu ne lan? Nerede bizim eşyalar? Diğer eşyalar.
Benimkisi nerede?
Bizim eşyalar nerede?
Kanka gözükmüyor ki.
Aa şurada benimki.
Aa. Benimki de şeyde kanka o zaman, dur. Buradan girdim, evet. Sonra buraya gittim. Hah burası. Benimki burada. Kanka burada bir sürü şey kaynıyor.
Ya maden iş yapmıyor.
Ya git oğlum artık. Bu ne zombi ya? Yeter. Spawner'da bu kadar zombi yok.
Kayaya bak. <laughs> Oğlum ya. Dalga
Spawner
Aa bak.
geçer gibi dalıyorlar bir de.
bulursanız kırmayın bu arada. Tamam. Spawner bulursanız oraya şimdi yer yaparız.
Kaya. Yayla ok attım. Yay kırıldı bir anda.
Benim şu mu eşyam abi benim?
Bak alayım. Batık gemi yok mu ya?
Bakayım. Off. Anlaşılmıyor ki. Bana bir tane kazma ver Allah rızası için.
Ben ya şey
Bir kazma ver şu. Heh. Heh.
kırılmak üzere. Al al şunları. Hayır. Hayır ölüyorum.
Tamam alayım alayım. Tamam aldım.
Ölüyorum.
Evet, vurdum.
Ölüyorum. Maxi'nin yanına gitmem lazım. Selam abi. Bu Maxi mi?
Aa eşyalarım. Lan bu ne lan?
Aa piramit buldum.
Abi bu olmaz ya. Bu böyle imkansız.
Ve aslında bir şey söyleyeceğim. Biz SMP gibi bir şey yapabiliriz lan.
10
Ben kendime
Yani yapı üzerine mi
tane demir.
buraya yer yapıyorum.
olacak? Full böyle end'e gidip bir anda bitirme üzerine mi olacak?
Hemen bitirmeyelim bu oyunu ya. Daha sonraki yayınlarda bitiririz.
Aa, büyük dağları buldum ya.
Oğlum ya benim eşyalarım gitmiş.
Geleyim.
Burada sandık yok.
Sandığın üstünde yazıyor ya kalan süreden.
Of ya.
TP'liyim seni atayım.
Kendine TPL ya, o kadar uğraştım.
Bakıyorsun lan.
Al yemek.
Çubuk var mı?
Odun attım.
Ulan ben bok ye.
He.
<chuckles> Neyse kalkan var ya.
Attım. Ben de odun attım. Tarih sınavı nasıl geçti?
Benim tarih sınavım iyiydi ya.
Ya ben 11. seviyeye inip zaten 11'deyim lanet olsun. Şuradan kırayım bari.
Şimdi ne çıktı?
Şu anda bir düzene ihtiyacım yok aslında, evet.
Alevden Çehre 2 çıktı.
O zaman ben evdeki fırınları kullanıyorum.
Eklem bacaklı kıyameti 5 çıktı. Kırmızı güç şey çıktı.
Evdeki
Artı kaybolma.
Aga indirdin mi? İndirdiysen üstüne tıkla.
Tamiri göğüslük çıktı. İyi.
Okey okey falana tıkla. Arif bir susacağım aga, içinden söyle.
<laughs> Tamir çıktı.
Bile bile yapıyor böyle. Alevden çevre 2 ve uzatıyor ya böyle. Aa ben bir yere çıktım.
Ben
Ya buraya gelmişler oğlum zaten. Burası yarık. Buraya Maxi gelmiş.
ne olduğunu görüyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
bu tarafa doğru valla.
Hala da biz Peaceful'da mıyız?
Aynen.
Yo.
Değil mi siz? Aa.
Değil mi?
Easy de şu an.
Evet, Creeper var yanımda. Arkadaşlar ben bir tane maden fırını yapıyorum.
Bot. Tamam. Sen yer üstünde misin?
Daha hızlı. Evet çıktım şimdi.
Tamam.
Yemek yok ya. Sandıkta da yok.
İstersen al hayvan avlasın.
Bende yemek var bu arada. 64 tane ekmek var. Az önce bütün köydeki şeyleri topladım ben.
Bende de 21 ekmek var. Kaya atmıştım zamanında.